Şimdi koronavirüsle mücadele eden Türkiye bir yandan da yönetim başarısızlığı ile karşı karşıya. 10 Nisan gecesi yaşadığımız tam olarak budur. Korona bir şeyin çöktüğünü gösterdi bize. Türkiye'de devlet çarkı işlemiyor, tek adam yönetimi yönetemiyor. Bunu gösterdi koronavirüsle mücadelede yaşanan 10 Nisan gecesi yaşanan o başarısızlık. Bunun nedenleri var. Nedenlerine bakmadan önce bir özet yapmak istiyorum size. Bir çerçeve çizeceğim. Büyük hayal kırıklığı yaşatan 10 Nisan gecesinde ne olmadığı biraz daha iyi anlayalım istiyorum sevgili dostlar. Çünkü o gece biz karşımızdaki tehlikenin sadece koronavirüs olmadığını anladığımız gibi çok daha büyük bir tehditle karşı karşıya olduğumuzu da anlamış bulunuyoruz. 10 Nisan'ın koronavirüsle mücadele anlamında sonuçları çığ etkisi olarak özetlendi. 2 hafta sonrasında ortaya çıkacak. 2 günlük sokağa çıkma yasağı 2 saatte hakikaten başarısızlıkla sonuçlandı. Harcanan bütün çabalar 2 saatte yok oldu. Şimdi hem geç açıklanması hem de eksik açıklanması bir kırılma noktası haline getirdi 10 Nisan'ı koronayla mücadelede. Ama demin de ifade ettiğim gibi bunun hem siyasi sonuçları var hem koronavirüsle mücadeledeki başarısızlığın sonuçları var. Daha çok pik yapacak belki de bir anda 2 hafta içerisinde Türkiye. Hem de bunun kamu yönetimi açısından ciddi bir gösterge olduğunu ifade etmek istiyorum. Şimdi aslında sokağa çıkma yasağını bilim kurulu günlerdir istiyordu, biliyoruz bunu. 2 hafta öncesinden itibaren Sağlık Bakanı'nın demeye çalışıp da bir türlü diyemediği şeydi. Bilim kurulu kararları açıklanmadığı için bunu biliyoruz. Daha önce bir analizde anlatmıştım size. Bilim kurulu kararlarının açıklanması gerekir ki biz bilim kurulu kararlarının uygulanıp uygulanmadığını bilelim. Şimdi fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir türlü ikna olmadığını biliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan tıpkı Amerikan Başkanı Trump gibi ya da İngiltere Başbakanı Johnson gibi her şeye rağmen ekonomi çarklarının dönmesi gerektiğini düşünüyor. Onun için de insan hayatını değil ekonomi çarklarını önemseyerek o sokağa çıkma yasağı kararını almıyordu. Bütün beklentilere, muhalefetin bütün uyarılarına, bilim insanlarının bütün çağrılarına, belediye başkanlarının çağrılarına kulak kapatmıştı o güne kadar. Ama ne olduysa 10 Nisan akşamı saat 22 sıralarında aniden bu karar alındı. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı ilan ediyoruz denildi. Üstelik de yasağın nasıl uygulanacağı, kimin yasaktan muaf olduğu, fırınların, marketlerin açık olup olmayacağı, eczanelerin açık olup olmayacağı hiçbir şey bilinmeden açıklandı. 2 saat sonra yasağın başlayacağını duyan millet de sokağa döküldü. İş işten geçmişti artık sevgili dostlar. Ve yasaklar İlgili İçişleri Bakanlığı genelgesi bir saat sonra açıklandı ama o arada herkes zaten sokağa çıkmıştı. Fırınlar açık olacak, su dağıtımı yapılacak dendi ama artık genelgeyi kim duyar ki? Çıkılmıştı bir kere sokağa. Panik havası başlamıştı. Şimdi günlerdir sosyal mesafeye dikkat edenler o fotoğrafı tekrar ekrana alalım. Onca emek boşa gitti başlığını. Günlerdir sosyal mesafeye dikkat eden, mecbur kalmadıkça sokağa çıkmayan insanlar fırınlara, marketlere koştu. Çoğu maskesizdi, hiçbir önlem almamıştı ve kimisi de görüldüğü gibi üst üste alışveriş etmek durumunda kalmıştı. Uzun kuyruklar oluştu. O kuyruklarda da yine sosyal mesafe uygulanmamıştı. 2 günlük yasak birkaç gün önce duyurulsaydı böyle olmazdı dendi ya da en azından genelgede yasak kararıyla birlikte açıklansaydı yine böyle olmazdı dendi. İnsanlar kitleler halinde alışverişe çıkmazdı. Haberi olmayan belediyeler bile doğal olarak hazırlık yapmamışlardı. Bunu da Ekrem İmamoğlu ifade etti defalarca. Sorumlusu Süleyman Soylu ilan edildi. Süleyman Soylu ancak ilk akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla bu kararı aldığının altını çizdi sevgili dostlar. Ertesi gün zamanlama açısından alınan karar bakanlığımıza aittir dedi. Bütün sorumluluğu üstlendi. Hatta Cumhurbaşkanı'na bağlılığını, bakın cümleye, hayatımın sonuna kadar da sadık olacağım, Sayın Cumhurbaşkanım beni bağışlasın diyerek istifa ettiğini duyurdu. Süleyman Soylu 21.24'te istifa açıkladı. 2,5 saat kadar sonra da istifanın kabul edilmediğine dair Cumhurbaşkanlığından, İletişim Başkanlığından açıklama geldi. Oysa istifa kararını önceden Erdoğan'a iletmiş, konuşmuşlardı. Bunu biraz önce okudum. Erdoğan'a rağmen istifa etmesi mümkün değildi Süleyman Soylu'nun. Ancak Erdoğan'la Soylu'nun telefon görüşmelerinde neler olduğu, Erdoğan'ın istifa restine nasıl izin verdiği şimdilik bilinmiyor. Yani bu sürecin arka planı ile ilgili daha çok şey konuşulur, daha çok şey anlatılır. Ama şurası açık gibi, her ne kadar Soylu bu krizden güçlü çıkmış olsa da iktidar bloğunda bir kavga var. Biz bunu gördük. Açığa çıkan budur. Ve Soylu Berat Albayrak itişmesi yaşandığı tescillenmiş oldu. Pelikancılar diye özetlenen bir durum var ya zaman zaman gündeme gelen. Siyasi kulislerde bunlar tartışılacak, konuşulacak. En çok da istifanın nedeni, sonuçları üzerinde durulacak. Ancak siyasi tartışmasının ötesinde ortaya çıkan bir gerçek bu başarısızlığın kabul edilmesidir Süleyman Soylu'nun istifasıyla. Evet, hafta sonu sokağa çıkma yasağının geç ilan edilmesi, genelgenin geç ilan edilmesi tam bir fiyasko, tam bir başarısızlıktır. Bu istifa bunu kabul etmiştir. Bu başarısızlığın sorumlusu elbette siyasi iktidar. Kişi olarak kim? Erdoğan mı, Soylu mu? Bunu tartışırız. Daha tartışacağız. Bu soruların yanıtlarını ben şimdilik bir kenara bırakıyorum. Ve sevgili dostlar, bu başarısızlığın kaynağı ne? Onu aramaya başlıyorum. Neden böyle oldu?
Şimdi sizlere neden böyle oldu sorusunu anlatmak üzere o gece yaşananlardan çok daha büyük bir sorunun varlığının kapağını kaldıracağımızı ifade etmek istiyorum. Devletin kurumları çöktü. Durum bu. Devletin kurumları çöktü. Tek adam yönetimi yetemiyor. Devleti yönetemiyor. Çarklar işlemiyor. Bu açığa çıktı. Şimdi bunu nasıl kanıtlıyoruz? Bakın, bu gözler önüne nasıl serildi? Hemen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurumlarının nasıl işlediğini aslında anlatan bir örnekle AFAD örneği üzerinden konuyu açıklayacağım sizlere. Güvenlik, sağlık, sivil savunma gibi birimler AFAD yapısında toplandı sevgili dostlar. Olağanüstü durumlarda AFAD devreye girer. Ve ilk yardım, sivil savunma ekipleri hep hazır görevde beklerler. Öngörülebilecek her afet üzerine planlamaları vardır ve her felaket için hazırlıkları vardır. Hemen harekete geçerler. Bundan önce böyle oldu. Hep böyle bütün devletlerde bu organizasyon şeması çalışır. Devlet budur. Kimse fark etmez, bilmez ama bu hazırlıklar takır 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 yayılır. Zor durumda insanların yanında bu şekilde olur devlet. Ki AFAD'ın bakın misyonumuz, vizyonumuz diye sosyal medyasında yer alan ve burada görevli olması gerektiğini ifade eden cümleleri görüyorsunuz. Salgın işte o olağanüstü AFAD'ın görev tanımında bulunan olağanüstü koşullardan biridir. Peki koronavirüs salgınının başından beri AFAD'ı, sivil savunmayı, Kızılay'ı bunları herhangi bir etkinliğini duyduk mu? Sokağa çıkma yasağı ilan edildiğinde bu kuruluşlara dair herhangi bir şey gördük mü? Hayır, görmedik. Neden görmedik sevgili dostlar? Şimdi onu sorgulayacağız. Şimdi önümüzde Çin örneği vardı, İtalya örneği vardı, hazırlık yapmak için zaman vardı. İspanya vardı, Fransa vardı. Salgına mücadele Ocak ayından bu yana devam ediyor, değil mi? Türkiye'de sınır kapılarının işte açılması, kapanması, uçuşların devamlılığı gibi ateş sadece ölçmekle yetinildi. Şubat ayında İran sınır kapısı kapatıldı. Karantina önlemleri yavaş yavaş başladı. Hani gelenlere yönelik olarak. Ama AFAD gibi bir kuruluşta herhangi bir çalışma yapıldığını duymadık. Şimdi AFAD'ın bünyesinde biraz önce misyondan bahsetmiştim. Bir birim var sevgili dostlar. AFAD'ın bünyesinde kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehditler biriminde salgınla mücadele için çalışma yapılabilirdi. İçişleri Bakanlığı belediyelerle uğraşacağına, yani bu süreç boyunca İçişleri Bakanlığı'nın bağışları kesmesi, aşevlerinin bağışlarını kesmesi gibi türlü haberler duyduk. Ekmek dağıtımına engel olması. İçişleri Bakanlığı bunlarla uğraşacağına AFAD'ın bünyesindeki bu birimin organizasyonuyla uğraşabilirdi. Belli ki fark etmemişler görev tanımı içerisinde olduğunu bu kurumun. Zira 2009 yılında çıkarılan bir kanunla Sivil Savunma Genel Müdürlüğü ile İl İlçe Sivil Savunma Müdürlükleri kaldırılmış, AFAD kurulmuştu. Başbakanlık Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ile İl Afet Acil Durum Müdürlükleri sivil savunma hizmetlerini yürütmekle görevlendirilmişti. Başbakanlık bünyesine alınan Sivil Savunma Dairesi Başkanlığı'nın görev alanı tam da bu salgında görevli kamu kurumu olduğunu gösteriyordu. Yasada sınırlanan görevlerden ikisi bile, yasasında sınırlanan görevlerden ikisi bile bunu kanıtlıyor. Bakın şimdi misyona geri dönüyorum. Misyon ve vizyonuna geri dönüyorum ve direkt okuyacağım sayfasında yer alan başlığı. Her türlü silahsız koruyucu ve kurtarıcı tedbirleri, acil kurtarma ve ilk yardım faaliyetlerini planlamak, yürütmek, kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer maddenin meydana getireceği tehlikelere karşı alınacak önlemleri ve yapılacak çalışmaları tespit etmek ve bunlarla ilgili bakanlık, kamu ve özel kurum kuruluşlar arasında koordinasyon sağlamak. AFAD'ın web sayfasında misyon başlığı altında da acil durum sorumluluğunun altı çizildi ve kuruluşlar arasında koordinasyon sağlamak, politika üretmek gibi görevleri olduğu ifade edildi. Demek ki AFAD'ın salgın gibi afet ve acil durumlar için stratejik planlarının, uzun vadeli planlarını geçtim. En azından salgın faaliyetine ilişkin, salgın felaketine ilişkin tamtamlar uzaktan duyulmaya başladığında, yani Çin'de, İtalya'da yaklaştıktan sonra bile herhangi bir faaliyet, bir planlama olmadı AFAD'da. Olmadı. Hazırlık yapılması gerekirdi. Çok açık sevgili dostlar. Evet, şimdi bu konuyu sizlere açıklarken bir Duvar Gazetesi'nde çıkmış bir yazıdan bahsetmek istiyorum size. Bizler bu salgın sürecinde AFAD'ı, sivil savunmayı hiç mi hiç görmedik bir yerde, değil mi? Ortadan kayboldular, silindiler adeta. Salgın gibi büyük bir afette başarısız oldular onlar da. Organize olamadılar çünkü. Nedenini konuşmadan evvel, bunun nedenini konuşacağız birazdan. Afet yönetimiyle ilgili bir bilgi vermek istiyorum size. Duvar Gazetesi'nde İngiltere'deki Coventry Üniversitesi Afet Yönetimi ve Dayanıklılık Yüksek Lisans Programı Direktörü Doçent Doktor Burçak Başbuğ Erkan'ın açıklamaları dikkatimi çekti. Tam da benim bu anlatmaya çalıştığım konuyu çok iyi anlatan bir yazı sevgili dostlar, dikkatimi çeken buydu. Ekranı hazırlıyorum. Buyurun bakalım beraber. Evet, Doçent Doktor Burçak Başbuğ Erkan, Türkiye'nin sokağa çıkma yasağı ile ilgili yaşadığı süreci değerlendirirken karar çok doğru ama uygulaması yanlış ifadesini kullandı. Daha önce ODTÜ'de de görev yapmış olan ve afet durumunda sokağa çıkma yasağı ilan edilecekse bunun en az 2 gün önceden kamuoyuna duyurulması gerektiğini vurgulayan Burçak Başbuğ Erkan kurumlar arası kopukluğa dikkat çekti ve bu yasak aniden bir baskın şeklinde oldu. Mesela ayın 10'unda denilirdi ki ayın 12'sinde şu saat itibariyle şu kadar gün şu koşullarda sokağa çıkma yasağı olacak. Bunu mutlaka planlı yapılması gerekirdi. Ama bu tablo bize afet yönetimi açısından hiçbir planlamanın yapılmadığını göstermiş oldu. Evet, afet yönetiminde ciddi bir başarısızlık sergilendi sevgili dostlar. O zaman şu soruyu sormamız gerekiyor. Neden planlama yapılmadı? Böyle bir planlama yapılmadan neden sokağa çıkma yasağı kararı verildi? Planlama yapılması gerektiğini bilmiyorlar mı? Yoksa planlama yapabilmek için gerekli iletişimi mi kuramıyorlar? Neden? Ülke yönetiminde kopukluk mu var? Çarklar işlemiyor mu? Sorular deli sorular. Hakikaten deli sorular. Şöyle bir aşamada sevgili dostlar. Şimdi bu noktada bakmamız gereken ilk önce tek adam yönetimi. 16 Nisan referandumundan bu yana koordinasyon sağlamaya çalışılan devlet kuruluşları arasındaki bir teşkilat şeması. Buyurun. Sorunun temeli tek adam yönetimine geçilmiş olması. Başkanlık sistemiyle birlikte devletin teşkilat şemasında oynanmadık birim bırakılmadı. Devletin tüm çarklarının Cumhurbaşkanına bağlanması ama o çarklar arasındaki iletişimin sağlanamamış olması. Çünkü köklü ama plansız programsız değişim sırasında devlet mekanizmasında koordinasyon tümden koptu ve yeniden kurulamadı. Zaten bakanlıkların yapısı ve teşkilat yapısı ile ilgili düzenlemelerin ayrıntıları referandum sonrasında belli oldu. Yeni yapılanma bir bir düzeltildi. Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle yürürlüğe girdi. Bir nevi göç yolda düzüldü ya da düzülmeye devam ediyor göç yolda. Neden böyle söylüyorum? Özellikle koronavirüs sonrasında yeni birimler oluşturulacak falan diye açıklamalar yapıldı. Hatta mesela bir vefa biriminden bahsedildi. Fark ettiniz mi sevgili dostlar? Nerede Kızılay? Neden vefa diye bir birim kuruldu? İller kaymakamlıklar bazında. Sonuçta en ufak bir karar dahi Cumhurbaşkanı'nın izniyle çıkıyor bu ülkede. Cumhurbaşkanı'nın haberi olmadan herhangi bir şey olmuyor. Mesela Milli Eğitim Bakanı'nı hatırlarsınız. Milli Eğitim Bakanı işte okulların tatil olmasını Erdoğan'a sordu. Değil mi? Kemküm. Her bakanın açıklama yaparken daha ilk cümlesi Cumhurbaşkanı'nın talimatı. Bu durumu çok iyi anlatıyor. Gerçek durum böyle. Her karar Cumhurbaşkanı'nın onayı ve talimatını bekliyor. Araçların camlarının siyah filmle kaplanması konusunda bile hatırlarsınız, Erdoğan'ın talimatı beklendi. Şimdi bu ilgili ilgisiz her kararı Cumhurbaşkanı'na soruluyor. Bu da elbette bir bekleyiş yaratıyor. O gece yaşananın işte bu anlamda Cumhurbaşkanı'nın durup durup bir anda hadi demesi olduğu ifade ediliyor o gece yaşananın.
Şimdi bunu bir gelelim anlatalım. Bir de bakanlıklar arasındaki kopukluktan söz ediliyor. Biraz önce Berat Albayrak'la İçişleri Bakanı ile Maliye Bakanı arasındaki omuz itişmesinden bahsettik sevgili dostlar. Ayrıca bakanlıklar arasındaki kopukluk bu kadarla da kalmıyor. Bakanlıkların farklı cemaatlerde olması da buna neden diye değerlendiriliyor. Şimdi size bir haber hatırlatacağım. Hatta birkaç haber hatırlatalım. Önce emniyette her üç atamanın biri menzil cemaati referansıyla yapıldı diyen bu habere bir bakalım. 15 Temmuz darbe girişiminde cemaat yapılanmasının nasıl kötü sonuçlar doğurabileceğini görmüştük. Ancak AKP FETÖ yerine METÖ yapılanmasına izin veriyor eleştirilerini biliyorsunuz hiç durduramadı. Bunlar yakın zamanda haber olmuş konular. Bakın birisi İçişleri Bakanlığı'ndaki menzil cemaati yapılanmasına ilişkin haber. Tolga Şardan yazıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yok öyle bir şey dese de bu eleştirileri durduramadı. Çünkü iddianamelerden takır takır beyanlar çıkıyor. Menzile ilişkin yapılan açıklamalar çıkıyor sevgili dostlar. Yani gazeteciler İçişleri Bakanlığı bünyesindeki menzil yapılanmasını ortaya tek tek seriyorlar. Bir başka haber. Sağlık Bakanlığı'na geçiyorum. Sağlık Bakanlığı konusunu şöyle bir önce metastaz hatırlatmasıyla bizi izliyorlar mı, izleme imkanları var mı sanmıyorum ama Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan'ın kitabıyla bir hatırlayalım önce. Şimdi diyor ki Recep Akdağ şok suçlama başlıklı haber metastazda yer aldı. Sağlık Bakanı iken menzilcilerden görüş alıyordu Recep Akdağ. Recep Akdağ dönemi anlatılıyor. Metastaz kitabında menzilden görüş almadan Sağlık Bakanlığı'nda herhangi bir atamanın, herhangi bir adımın atılmadığı ifade ediliyor sevgili dostlar. Şimdi bu haberin yanı sıra Sağlık Bakanlığı'nın İsmail Ağa cemaatine geçtiğine dair bir haberler zinciri daha karşımıza çıkmıştı geçtiğimiz günlerde. Bakın menzilciler mi ele geçirdi tartışmaları bir başka kitapta Metastaz'ın dışında Saygı Öztürk'ün kitabında da yer buldu. Metastaz'ın dışında Saygı Öztürk de yazdığı kitapta menzil yapılanmasını anlattı Menzil kitabında. Şimdi ancak Fahrettin Koca'nın İsmail Ağa cemaatine mensup olduğu ve Sağlık Bakanlığı'nın menzil tarikatından çıkarılmak istendiği için Fahrettin Koca'nın atandığı gibi bir takım tevatürlerde dolaştı. Bu haberi de vaziyetten aktarmış oldum sizlere sevgili dostlar. Şimdi bir başka şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu da Bakınız, İYİ Parti milletvekili Aytun Çıray'ın sorusuna Fahrettin Koca'nın yanıt veremeyişi. Bakar mısınız? Sağlık Bakanı'na menzili sormuş ve İYİ Parti milletvekili ancak yanıt alamamış. Şimdi bakanlıkta menzille ilgili İsmail Ağa cemaatine mensup Fahrettin Koca yanıt veremedi ama salgının başından bu yana İsmail Ağa cemaatine yakınlığıyla Fahrettin Koca'nın muhatap olduğu sorular bunlar. Diğer tarafta bakıyorsunuz İçişleri Bakanlığı da menzilde daha önce de Sağlık Bakanlığı işte kurtarılmaya çalışıldı gibi dedikodular falan çıkmış durumda. Salgın için sokağa çıkma yasağı konusu gündeme geldiğinde hani Sağlık Bakanlığı'nın kendi iç bünyesinde iki cemaat arası çekişmeden söz eden haberleri bir kenara bırakalım. İki bakanlık arası bir sürtüşmeden ya da çekişmeden söz eden bir durum ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla menzil tarikatına mensup kimselerin birbirleriyle iletişimleri ve başkalarıyla iletişimleri arasındaki kopukluktan kaynaklı sorunlar yaşandığı anlatılıyor. Yani devlet teşkilatlanmasındaki çarkla arasında iletişim kopuklukları akıl ve mantıkla açıklanacak gibi durumda değil sevgili dostlar. Cemaat farklılığıyla açıklanacak durumda. Yani akıl ve mantığı bir kenara koyacağız. O cemaatçi ile bu cemaatçi arasındaki iletişim sorunlarına bakmamız gerekecek bizim bu süreçte anladığım kadarıyla. Sonuç olarak Türkiye bir yandan aktaracağım görseller sanıyorum tamamlandı. Bir yandan koronavirüsle mücadele ederken bir yandan da cemaatler arası yarış ve çökmüş tek adama bağlanmış bir devlet teşkilatıyla işlemeyen bir devlet teşkilatıyla kopuk birbirinden kopuk bir mekanizmayla karşı karşıyayız. Yani yönetim sorunlarıyla da mücadele etmemiz gerekiyor. Bakın dört başlıkta özetliyorum size. Tek adam her şeye yetemiyor. Yaşadığımız sorun ve durum bu. Bir, tek adam her şeye yetemiyor. İki, devletin çarkları işlemiyor. Kopukluk oluştu. Tek adama bağlanamadı teşkilat şeması ve aynı zamanda bakanlıklar arasında ve bakanlıklar içinde farklı cemaatlerden kaynaklı çekişmeler var. Saray ve bakanlık arasındaki kopuklukların yanı sıra ve bakanlar arasında da çekişmeler var. Bu Pelikan grubunun AKP ittifakı diyorlar ya, hani farklı ittifakların, farklı öbeklerin mücadelesinden kaynaklı. Şimdi yani Türkiye sonuç olarak sevgili dostlar koronavirüsle mücadele etmiyor sadece. Türkiye kendi içinde bir de böylesi bir zor mücadele içerisinde AKP'nin Türkiye'yi getirdiği durum özetle bu.